Zamana yemin olsun. Ateşe kanat çırpan pervaneye de. Yanmak aydınlanmaktır. Uyansın gece gözlerinde. Zemheri ayazından nisan yağmurlarına koşan atlara da söyle. Turnalar Kaf Dağı'na göçende geleceğim. Yemin olsun. Gökkuşağından topladığım uçarı sesimle bir gelinceye anlatıyorum öykülerimi. Dağ ile göğün buluştuğu o yerde türküler söylüyorum. Acemi. Başaklar topluyorum bereketli yarınların avuçlarına. Öfkesi bilenmiş alaca atlarla geleceğim şafağına. Yemin olsun. Ne zaman çocukların oyununu gölgelemez silahların soğuk demiri. Ne zaman kurşunlar yoksulun kalbindeki ışığı hedef almaz. Ne zaman Afrika sol yanımı acıtmaz. Ne zaman Filistin sürmeli gözleriyle gülümseyerek uyanır sabaha. Gözlerimden dökülen yaşlarla geleceğim. Yemin olsun. Şimdi saçlarımı yoruyor bu rüzgar. Kalbimin yamaçlarından esip geliyor yüzüme doğru. Bekleme. Yüküm zor, yüküm ağır. Ellerim öksüz, gözüm sağır. Mesafeler yorgun, ayaklarım ağır. Haydi var git kavmine deyince emir, Meryem sevinciyle geleceğim kapına. Yemin olsun. Asırlar giyinse zaman, yaşlansa yorulsa zaman. Ben duydum zemheri beşiğinde, baharlara ninniler söylüyordu annem. Çocukların kundağı bozkır, teni buğday, gözleri gurbette o zaman. Aynalar, aynalar, aynalı odalarda sen, zaman aheste aheste dökülürken kum saatinin belinden, solmayacak baharlar için zemheri de açtım ben. Baş kaldırdım bütün putlara, yalana meydan okudum. Yaktım çırasını hakikatin, kendimi buldum. Yıkılmaz burçlarımla geleceğim. Yemin olsun.
Aşk ateş damlası gibi düşmeden yüreğimin şah damarına hiçtim ben. Kimseler bilmez, seni ruhuma bedelsiz biçtim ben. Konuşmak için susuyorum, susuyorum, sus. Isınmak için üşüyorum, üşüyorum, üşü. Güneş boynunu arza uzattığı zaman geleceğim. Yemin olsun. Biraz daha öleyim şu ateş selinin içinde. Şarkın yassı bülbülü yine o dikene konsun. Hoyratça koparılmış gülün intizarını içimin sazlığındaki neyzen duysun. Kamışını batırıp gözyaşımın mürekkebine bir kez daha kalbimi baştan başa ikiye bölsün. Ay düşsün gözlerinin karasına. Son sözümü de susup söyleyeceğim. Yemin olsun. Yemin olsun.